Arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Önceden biraz kastım. Yani önceki bölümlerim devam ediyor. Böyle bir yer buldum video için. Ev yapıyorum ama zombiler gelecek şimdi. Ben şimdi bir dakika yatak bulacağım. Yani üç tane koyun kesip. Evet arkadaşlar, yatağı buldum şimdi. Yatıyorum. Neden İngilizce oldu oyun? Kalk. Ne? Aha. Al sen. Hayır. Creeper'a bak. Aa, Creeper'ları şimdi gelecek Allah merak etme. Tamam. Şimdi tam böyle. Ben burada kömür yapacağım. yirmi tane. Dur. Ters koydum. Şimdi burada kömür olacak. Odun kömürü. Odun kömürü olana kadar ben maden yapacağım. Evin duvarlarını yapacağım. Bir dakika. Bir tane kürek yapalım. Çapa da yapalım. Ha, koyun. Gel bakayım sen. Neyse boş ver. Suda zombi var. Tamam. Gel gel. Yahu kaçmasana. Hı. Kafana geldi. Tamam. Oh, ölecektim az kalsın. Hı. Şunu yerine koyalım. Evet. Ama çok acıktım. Tamam.
yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altıymış. Şimdi biraz daha kahvaltı yapacağız. O yüzden hemen şunları altmış dört tane taş yapıyorum hemen. Sonra orada zombi durmuyor bu arada. Tamam. Sonra yapalım. Taş yapalım. Ha, elli dört. Çok az kalmış. elli sekiz. Hmm. Tamam. Şurayı da şey yapalım. Evet. Tamam. Evet, dur, doğru. Yeter çok önemli. Bunları yanlış yapmıştık. Ya, ha yasak denize git. Denize. Ha burada. Sen çok önemlisin, gel. Yedi tane çok az. Neyse. Kalsın burada. Bunlardan yok, kapıyı başka yapacağım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Haftaya yeni video gelir.